Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Ve evet. Şimdi yürüyüş yapacağız arkadaşlar. Burası yukarı mahalleye çıkıyor. Orası da aşağı mahalle. Ayaman. Taşkesti'ye iniyor burası. Yani bir nevi Taşkesti ile bizim köy sınırları şurası. Buradaki yol bağ- bağlantısı da köyün merkezine çıkıyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hafızam doldu. Daha doğrusu annem neden böyle videonun kesik kesik geldiğini anlamışsınızdır az çok. Şimdi diyeceksiniz ee, diyeceksiniz ki video video çekmeden önce falan telefonunun hafızasını yenilip öyle çeksene falan diyeceksiniz ama yani yapamıyorum arkadaşlar. Ancak benim çektiklerimi çek silebiliyorum. Silip tekrardan çekebiliyorum. Yani bu yüzden Bu telefonda şa yapamıyorum. Gönül rahatlığıyla video çekemiyorum. Koskoca yüz, yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefonu kullanırken. Bu telefonda, daha doğrusu annemin telefonunda koskoca yüz yirmi sekiz gigabayt varken bana neden yetmiyor biliyor musunuz? Şimdi diyeceksiniz ki koskoca yüz yirmi sekiz gigabaytlık annenin, annenin kullandığı yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefon neden sana yetmiyor diye soranlar varsa annem devamlı ee, kardeşiyle birlikte sürekli anısını biriktirip duruyor. Anlatabiliyor muyum? Birbirlerine devamlı olarak video, video gönderiyorlar abi. Ve biz bizim sekiz gigabaytlık telefonla ne yapıyoruz? Video çekiyoruz abi. <clears throat> Başka yapılış şekli falan bulunmuyor. Ve arkadaşlar bu yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefon Ve silin, silinmeyen hatta aylarca, yıllar, yıllarca veya on yıllarca hatta yirmi milyonlarca silinmeyen video bir zaman sonra bun, bunda yük kalıyor. Şu anda kullandığım telefon Redmi Note on S. Yani annemin telefonunu kullanıyorum. Hatta kutu, kutu açılımını sizinle çekmiştik. Ee, T R T Oscar Kardeş YouTube kanalında Xiaomi Redmi Note on S kutu açılımı T R T Oscar Kardeş de yazarsınız çıkardır. Ama bu koskoca yüz yirmi sekiz gigabayt bana yetmiyor. Ve bu yüzden kendi telefonumu ekranını yenilemek yen-, yenilem, yenilemek için para biriktiriyorum. Alacağım telefonun fiyatı on dört bin civarı. Ve indirime girdiği zaman almayı düşün, düşünüyorum. Yani bu yüzden yüz yirmi sekiz gigabayt neden bana yetmedi açıkça belirtmiş oldum. Hem de annemin telefonunda. Annenin telefonundan YouTube videosu yapmaya kalkışırsan eline ne geçir? Tabii ki de koskoca yüz yirmi sekiz gigabaytlık telefondan sana kalan otuz iki gigabayt. Onlarla ne yaparsın? Videonu çıkarsın ama uzuncana değil. Yani dört K falan değil yani. Pasaport ver. Bağda bu paşa. Bizim köye uğrayan Ömer bu. Paşayı özlediysen yorumu bir yazabilirsin. Anlarım. Özleyip özlemediğinden. Özlemediğin zaman ilk yazabilirsin.
Gözüm tetikte olsun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kediymiş lan bu. Pasa. Elini işaret ettiğim zaman nasıl algılır? Ah! Ah! Arkadaşlar kork korktum başıma geldi. Ama şimdilik korkmayacağım. Tempolu. Ay. Bu köyün mahallelerine pek güven olamıyor arkadaşlar. Bu köyün mahallelerine, sokaklarına falan güven alamıyor. Bazı arkalarda diyor zaten. Burası çevrili, çevirirler seni diye. Ay. Mesela oradan bir tane köpek gördüm ya. Köpeklerden de haliyle korkuyorum demiştim. Şu anda basa geliyor. O da tanıdık zaten. Yani herhangi bir köpek cins, cinsi bir şey değil yani.
Hadi Rottweiler cinsi bir köpek olsa anlarım. Kaçmam gerektiğini de anlarım ama bizim köy resmen şeylerle çevrili. Ee, köpeklerle ve bunların yüzde yirmi beşlik kısmı Rottweiler, yüz, yüzde bir diğer yirmi beşlik kısmı ise Kangal, yüzde yirmi beş. Nerede kalmıştım? Yüzde yirmi beş kıs, kısımlık turuncu renkli köpekler, onların cis, cismine tam bil, bilmiyorum ama aa, kaçın! Kaçın! Komşular yetişin! Kaçın! Komşular! Ben demiştim. Ah! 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 Burada iki dakika yolun ortasında iki dakika beklersen ne olur? Köpekler tarafından kovalanırsın. Oradan kovalanır, kovalanırsan, şuradan kovalanırsın. Buradan, buradan, yukarı doğru, aşağı doğru.
Çaprazında, buradaki çaprazında, diğer bir çaprazında ve su çaprazında çe çevrelerlersin abi. Burası Bolu. Burası da çevreli. Buradan pusu kuruyor, kuruyor olabilirler. Oradan kurabiliyorlar. Yukarı mahalleden çıkmayalım diye pusu kuruyorlar. Pusu. Burası da aşağı mahalleyle yukarı mahallenin yollarının bağlantı yerleri arkadaşlar. Buraya en çok kediler veya köpek köpekler kullanıyorlar. Yani buradan arada bir <coughs> arada bir bu yolları kullandıkları için insanlar burada köpeklere yakalanma, yakalanma olayın oranınız yüzde kaça çıkıyor biliyor musunuz? Yüzde doksan beşe ya da bilemedim ee, doksan beş, doksan sekiz ve doksan dokuz. Yüzde beşlik, üçlük veya annem annemler birini aradı ama yüzde beşlik veya yüzde üçlük ve yüzde birlik nereye gidiyor biliyor musunuz? Ya ısırılmaya gidiyor Buçuk buçukluk oranları da kurtulmaya. Burası çevreli. Buradan kurtulmasan, burada, buradaki köpeklerden kurtulma şansı yüzde doksan sekiz hatta. Önceden uyarayım. Mesela diyelim ki buradan geçmek istiyorsunuz. Burada köpek geçiyor değil mi? Oradan arkadaşlar diyelim ki bu yoldan geçeceksiniz değil mi? Burada köpeğiniz, ay köpek varsa tanıdım, tanımadığınız bir köpek, o zaman endişeye kapılın ya da endişe, endişeye kapılmayın arkadaşlar, şaka yaptım. Daha çok tatlı dille, tatlı dil işe yaramazsa biraz ortalara çekin. Ortada yetmiyorsa hayır, bana zarar verme deyin. Neyse, ama biz bu yoldan geçmeyeceğiz.
Nereden gidiyoruz?
Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu mahalleye geldiğiniz zaman sakın ha buradan sağ, ay aman buradan sol falan yapmayın. Uyarıyorum. Yapacaksınız da şöyle şuradan geçip böyle evinize ulaşabilirsiniz. Ya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben kullanmayacağım. O yolla anım, o yol, şu yolla kötü anılarım var. Boş verin, anlatmak falan istemiyorum.
Harmanlığa falan da çıkmayı düşünüyorum. Şurası harmanlık. Oray, orası hakkında kötü bir anım var. Oradan düştüm işte. Arkadaşlar vardı. Evleri ne kadar da güzel çekiyorsun demenizin sırrı işte şu gözümde görmüş olduğunuz gözlükler. Güneş gözlüğü daha doğrusu. Nedenini ben size söyleyeyim mi? Güneş, güneşli bir havada dışarı çıktığım zaman gözlerim faz, bazen kısılabiliyor, bazen şey oluyor ya. Ee, bazen gözlerim sulanıyor ya. O yüzden video çekerken abi buradan sonra güneş gözlüğü takıp öyle çıkmam gerekiyor. En azından gözlerim ameliyat olana kadar. Bütün olay bu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olun. Ha arkadaşlar. Bu arada bu hafta içerisinde yeni telefon kutu açılımı videosu gelecektir. Galaxy A otuz beş kutu açılımı videosu. Abone olun, like atın ve görüşürüz.